Günaydın sevgili dostlarım. Evet, az önce sizinle son manifestomuzu yaptık. yirmi bir günlük e, manifesto sürecimizi bu sabah tamamladık. Ben dün akşam günlük video çekemedim sizin için. Halbuki çok da önemliydi. Haftanın geneliyle ilgili de anlatmak istediğim birkaç konu var. Ee, hem de pazartesi günü nasıl bir gün, e, daha iyi nasıl değerlendirebilirsiniz? Bu açıdan biraz bakmak istedim. O yüzden gecikmeyle de olsa şimdi çekiyorum bu videoyu. Hatta az önce son manifestoyu yaparken dedim ki bir yürüyüşe çıkayım, geleyim size anlatayım. Haftanın geneliyle ilgili birkaç bir şey anlatmak istiyorum dedim. Ancak sonra dedim ki bir dakika, yürüyüşü sonra yaparsın. İlk önce bence bu bilgiyi insanlara ver ki çünkü gün çoktan başladı. Ben birazcık geç uyandım bugün. E, dün gece çünkü geç yattım. Böyle aksilikler biraz oldu ama olsun. Evet, bu hafta aksiliklerle dolu bir hafta. İlk önce onu söyleyeyim. Şimdi haftanın geneliyle ilgili hani size e, hep şey yaparım ya, böyle haftanın başında işte bu hafta e, şu şu günler biraz daha sıkıntılı, dikkat edin. E, burada çok önemli işlerinizi buraya denk getirmeyin diyorum. Ondan sonra e, haftanın e, işte şu ve şu günü en yumuşak günü, en olumlu görünen günü gibi e, tüyolar veriyorum ya size genelde. İşte bu sefer acaba neler söyleyeceğimi böyle bir düşündüm kara kara. Ben dün akşam çünkü notlarımı hazırladım hepsini ama e, bu hafta e, nasıl bir hafta dostlarım? Yani gerçekten çok zor bir hafta. İçinizi de çok böyle aşırı karartmadan bir şekilde o bilgiyi iletmem gerekiyor ama şimdi haftanın en zor günü ve en e, yumuşak günü diye sorarsanız eğer, haftanın tamamı zor. Haftanın en yumuşak günü diye bir şey yok bu hafta. Evet, doğru duydunuz, öyle bir şey yok bu hafta ama ne diyebiliriz? Belki de daha az olaylı diyebileceğimiz günler var. O da Perşembe ve Cuma günü, onu söyleyebilirim. Ee, şöyle ki kısaca şöyle geçmem gerekirse bu pazartesi bu enerjiyle biz haftaya başladık. Mars Plüto karesi enerjisiyle başladık. Salı günü e, yine Plüton duran, e, Venüs Satürn karşıtlığı var. Çarşamba günü bakıyorum Mars yirmi dokuz analitik derecede. Ee, bir taraftan da e, Güneş Şiron karşıtlığı var. Ya bütün bunlar bakın o kadar e, vurucu, böyle çok hani hafif enerji değil onlar. Çok ağır böyle etkili enerjiler bunlar. Yani hafta sonu zaten tutulma var. Apayrı bir konu. Ee, Perşembe ve Cuma hani diğer günlere nazaran böyle biraz daha az olaylı gibi görünüyor. Ee, çok pozitif, çok olumlu e, olduğunu söyleyemiyorum maalesef ama bu haftanın Evet, daha az olaylı Perşembe ve Cuma günü e, bizi bekliyor olacak. Bu arada bu hafta işte Venüs burç değiştiriyor, Başak Burcu'na geçiyor. Mars e, burç değiştiriyor, Akrep Burcu'na e, geçiyor ki bu bu arada çok önemli bir konu. Bununla e, alakalı ayrı bir video yapacağım. İnşallah bu hafta mutlaka yapmam lazım sizin için. Bu hafta ayrıca tutulma videosunu çekmem gerekiyor. Böyle çok da yoğun bir hafta. Hepimiz için umarım sizin hayatlarınızda da öyle biraz böyle kaos enerjisi vardır. Yapılması gereken işler vardır e, ve iç içe e, durumdadır, böyle düğümlenmiş şeklindedir. O yüzden bütün bunlar hani yapılacak işler ve aileyle, evle, ikili ilişkilerle alakalı oradaki dengeleri de bozuyordur diye düşünüyorum. Birazcık böyle bir hafta ama haftanın geneliyle alakalı siz artık anladınız. Evet, zor bir hafta. Ee, gelin pazartesi gününü de biraz konuşalım. dokuz Ekim pazartesi günü bizi neler bekliyor? Nasıl bir gün bu pazartesi? Şöyle ki dostlarım, şimdi Mars Plüto karesiyle haftaya başlıyoruz. Pazartesi sabaha karşı aslında gece saatlere e, tam netleşti bu açı ve bu açı yaklaşan enerjisiyle birlikte e, bildiğimiz böyle savaş başlattı. Hani o kadar gerçekten o kadar e, savaş başlattı. Şimdi e, bu açı netleşti e, bu sabah. E, şimdi uzaklaşan e, etkisini devam ettiriyor olacak. E, ta ki ne zamana kadar? Mars Akrep Burcu'na gelene kadar, o da Perşembe gününe kadar. Demek ki Mars Plüto karesinin enerjisi hem pazartesi hem salı hem çarşamba günü devam ediyor olacak dostlarım. Bu ne demek? Şimdi bireysel hayatlarımız için konuşmak gerekirse burada özellikle kazalara çok dikkat etmek lazım. Sağlık açısından bizi zorlayabilir. Kazalar, işte kesikler, yanıklar, trafik kazaları, ev kazaları, işte yanıklar, kesikler, böyle başını, özellikle baş bölgesi burada önemli. Baş, başını bir yere çarpmak gibi, düşmek gibi, kır, bir şey, yani kemiklerin kırılması gibi mesela çatlaması vesaire. Yani aklınıza gelebilecek her türlü kaza, ben öyle söyleyeyim. Onun dışında bakın sağlık açısından burada yine baş bölgesiyle alakalı beyin, e, tansiyon, e, migren, baş ağrısı, vertigo gibi şu anda aklıma bunlar geldi. Ee, siz de hani türetebilirsiniz baş bölgesiyle alakalı rahatsızlıklar özellikle bu hafta e, meydana gelebilir. Plüton'un etkisiyle hatta aklıma böyle çeşitli tümörler vesaire de geliyor. Bunlar da böyle bir anda agresifleşebilir açıkçası. Dikkat etmek lazım bu anlamda. Bulaşık hastalıklarla alakalıdır yine Plüton dolayısıyla. Burada hem cinsel yolla bulaşabilecek hastalıklar için söyleyebiliriz hem de E, viral yolla bulaşan hastalıklar için aynı şeyi söyleyebiliriz. E, virüsler bayağı bir e, çoğalacak bu hafta gibi görünüyor dostlarım. Bunun dışında mesela cilt, e, böyle sivilce, irin, hani irinin böyle akması, patlaması, biraz böyle bir şey var. Bir de böceklerle alakalı, e, haşere mesela, haşereyle alakalı, böceklerle alakalı çok böyle haberler duyabiliriz. Böyle gündemlerimiz olabilir. Dikkat etmek lazım. Ee, bunun dışında başka neler söyleyebilirim? Şimdi bunun dışında tabii ki patlamayla, burada çok o böyle alev enerjisiyle alakalı aslında, hani o yüzden yanıklar da dedim ama e, bir şeyin patlaması, işte yangının olması, burada silahlar, tabii ki silahlarla alakalı savaş başladı zaten, hiç kolay bir süreç gibi gözükmüyor. E, agresyon çok fazla olur. Bizim bireysel hayatlarımızda da öyle. Kavga enerjisi çok yüksek. O yüzden evet, yani bütün dünyada bu kadar agresyon yüksekken e, herkes agresif, herkes öfkeli, sinirli, gergin. Ama özellikle bilhassa bu hafta e, bütün bunlara rağmen e, sakin kalabilmek çok önemli dostlarım. Onu özellikle söyleyeyim. E, şimdi hani agresyonu konuştuk, kazaları, sağlık açısından onun zorlukları, silahların patlaması, savaşkan enerji, e, öncelikle tabii ki Mars, Plüton karesi. Bütün bunları konuştuk. Tamam, daha fazla şey yapmayayım. Diğer konulara geçmek istiyorum. Burada Venüs'ümüz çok önemli bir pozisyon alıyor. Çünkü Venüs bugün Başak Burcu'na geçmiş oluyor. Bununla alakalı tabii ayrı bir video yaptım. Onu belki izlemişsinizdir, izlemişsinizdir diye umuyorum. İzlemeyen varsa mutlaka hadi gelin, hiç vakit kaybetmeden YouTube kanalımda birkaç gün önce paylaştım. Venüs'ün Başak Yolculuğu adlı videoyu mutlaka izleyin. Neden izleyin? Çünkü orada çok detaylı anlatıyorum. Orada tarihler veriyorum dostlarım. Yani şu şu tarihlerde şöyle etkiler bekleniyor şeklinde. O, hani ona göre kendinizi hazırlayabilirsiniz. Evet, ikili ilişkilerle alakalı tabii Venüs'ümüz ama bakın burada Başak'ta özellikle finansal piyasalarla alakalı çalışacağını düşünüyorum. E, bu nedenle bakın o videoyu bence mutlaka izleyin ki e, nitekim bugün Venüs Başak Burcu'na geçiş yaptığı için zaten bu pazartesiden itibaren finansal piyasalarda böyle yön değişmesi vesaire gibi bir şey bekliyorum. E, henüz kontrol etmedim, geç uyandım e, ama e, acaba bugün neler olacak finansal piyasa? Zaten savaş da başladı bir taraftan, hani o da mutlaka e, yansıyacaktır piyasalara. Yani orada e, çok böyle hmm, nasıl diyeyim, e, dengesiz bir e, hareket e, durumu söz konusu olabilir ki bugün e, Venüs Başak'a geçti. E, Perşembe günü Mars Akrep Burcu'na geçecek. Dolayısıyla bu kişisel gezegenler özellikle burç değiştirirken genelde bunun yansıması oluyor piyasalara dostlarım, onu da söyleyeyim. Bu hafta o yüzden çok böyle kritik haftalardan diyebiliriz. Her açıdan, hem bireysel hayatlarımız için, hem siyaset için, işte hem finansal piyasalar için, her yönden çok kritik bir haftaya e, giriş yaptık dostlarım. Peki başka neler var? Şimdi Venüs'ün e, Başak'taki hali, burada önemli olan şu: e, önümüzdeki birkaç gün içerisinde özellikle e, Satürn'e karşıtlığı söz konusu olacak. Dolayısıyla e, tam karşıtlık ne zaman? Salı günü aslında netleşiyor. Şimdi biz bugünden bunu çok net bir şekilde hissetmeye başlayacağız. Burada özellikle işte güzellik, estetik mesela yaptırmak istiyorsanız yani bu olabilecek en kötü zaman diyebilirim. O yüzden vazgeçin e, demek istiyorum bu anlamda. Bunun dışında tabii Venüs'ün temsil ettiği bütün konularda aslında zorlanma e, enerjisi var. Satürn'ün baskısı var, kısıtlanması var. E, ilişkiler açısından bunu yorumlayacak olursam e, şunu söyleyebilirim. E, ilişkiler sınavdan geçiyor. İlişkiler baskı e, ve böyle sınırların içerisine, çerçevenin içerisine böyle sokulmak gibi bir o, o hissiyattan geçiyor. Böyle bir baskı üstünüze, e, üstünüzde hissedebilirsiniz. Satürn orada çok özgürlük alanı tanımıyor Venüs'e. E, bu anlamda çok sorgulamalar var. Mesela ikili ilişkilerde bu hafta fazlasıyla böyle sorgulama olacaktır. İşte bizim ilişkimiz acaba nasıl gidiyor? İşte ben burada mutlu muyum vesaire. E, içsel sorgulanma e, enerjisi çok yüksek olacak, onu söyleyeyim. E, kolay bir enerji değil, zorlayıcı olacak. E, buna da hazırlıklı olmak lazım. Şimdi finansal piyasalar açısından ise e, değersizlik enerjisinden dolayı aslında o Venüs'ün o Satürn tarafından baskılandığı için aslında değersiz hissedeceğiz hepimiz bir parça. E, bu hafta biraz böyle. E, finansal piyasalara da bu yansıyabilir. E, çünkü hani psikolojik olarak insanlar böyle hissettiği zaman bu sefer piyasaya işte orada e, yatırım yaparken, bir şeyler satın alırken mesela ona göre bir davranış e, sergiliyorlar ve m, bu sefer işte m, çok nasıl diyeyim böyle yapay e, hareketler oluyor. E, yapay yükselişler, yapay düşüşler vesaire gibi e, tuzaklara da düşebiliyoruz açıkçası. O, o anlamda çok dikkatli olmak lazım dostlarım. E, Venüs Başak genel anlamıyla aslında o Venüs'ün aslan e, uzun aslan yolculuğundan sonra Venüs Başak aslında bize diyor ki artık şu anda hesap kitap yapma zamanı geldi. Aşk güzel ama artık şöyle bir bak bakalım sen ne durumdasın, ilişkin ne durumda? Biraz orada bir muhasebeci kılığına girmen gerekiyor ve E, biraz analiz etmen gerekiyor. Hani e, o aslanın o keyifçi halinden diyelim çıkıp e, Başak'ın o analizci e, haline bürünmemiz gerekiyor bu Venüs'le birlikte. Dolayısıyla hem e, manevi anlamında ilişkiler e, sorgulanacak burada, e, oradaki hesap kitap işi yapılacak hani manevi anlamda, hem de maddi anlamında da gerçekten e, böyle bir döngüye girdik dostlarım. <clears throat> Şimdi başka neler var pazartesi için söyleyebileceğim size. Ee, Ay Aslan Burcu'nda olduğu için biraz ön plana çıkıp aslında bir şeyler yapmak istiyoruz. Kendimize göstermek istiyoruz. Ancak sabah saatlerde Ay Güneş arasında olumlu açı varken Ay Jüpiter arasında kare bir açı var. Dolayısıyla evet, sabah saatlerde enerjimiz yerinde, hatta enerjimiz yüksek diyebilirim. Dolayısıyla harekete geçmeye hazırız, hatta geçiyoruz. Bu anlamda Ay Güneş arasındaki sekstil açı burada bizi destekliyor. Ancak Ay Jüpiter karesi bu sefer böyle büyüteç etkisini yapabilir ve burada hani çok fazla gaza basmamıza sebebiyet verebilir. Burada özellikle işte bir şeye yatırım yapmak istiyorsanız mesela fazla harcamayı da getirebilir. Böyle bir dürtü verebilir. İşte bir şeyler satın almak, para harcamak, bir şeyleri abartmak. Bu e, maddi ve manevi anlamında düşünebilirsiniz. Hem duygusal boyutta hani duygularınızı böyle büyütebilir, şey yapabilir, harlayabilir bu anlamda. Hem de hani gerçekten madde boyutunda işte belirli işlerle alakalı e, adımlar atarken abartılı e, tepkiler vermek, abartılı davranışlar sergilemek, abartılı adımlar atmaktan kaçınmamız gerekiyor dostlarım, onu söyleyeyim. Öğlen saatlerinde şöyle birazcık gökyüzü açıyor, bir nefes aldırıyor bize. Burada Ay Şiron arasında güzel bir açı var. Şifa enerjisi akacak öğlen saatlerinde, özellikle gündüz saatlerde. Ee, orada işte bir takım e, belki de yaralarımızı sarmak açısından, bir şeyleri düzeltmek, tamir etmek açısından e, güzel fırsatlar olabilir. E, akşam saatleri e, geldiğimizde ise Ay Uranüs karesiyle biz günü kapatıyor olacağız. Dolayısıyla beklenmedik sürprizler. Uranüs'ün içindeyken tabii ki sarsıntı akla geliyor. E, depremsellik akla geliyor ama bununla birlikte sarsıcı haberler tabii ki akla geliyor. Böyle şok edici, elektrik şoku gibi e, haberler akla geliyor. Bir de e, ayrıca da böyle şimşeklerle, yıldırımlarla da e, alakalı olduğu için Uranüs e, hava koşulları akşama doğru belki böyle gösterebilir kendini, bir böyle fırtınalı bir e, hava şeklinde. E, ama e, en nihayetinde hani genel anlamda sonuçta Ay Uranüs e, oradaki karesi Beklenmedik bir yerden gol yemek demek aslında dostlarım, beklenmedik sürpriz hiç güzel bir şey değil. E, çünkü hazırlıksız bizi yakalıyor. E, hani o hazırlıksız e, yakalanacağımız şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Nasıl olacaksa artık ama e, yine de bunu da söylemek istedim. Evet, dokuz Ekim Pazartesi gününü konuştuk. Haftanın geneliyle de ilgili konuştuk. Epey de uzun oldu bu video. Geç de çektim. Ee, aslında dün akşam çekmem gerekiyordu. Bundan dolayı tekrar çok özür dilerim sizden. Ee, çok hareketli bir hafta, zor bir hafta. Enerjimizi korumamız gerekiyor. Sakin kalmamız gerekiyor dostlarım. Yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.